Hep beraber Keloğlan diye bağırıp kocaman alkışlayacağız. Ben üç deyince anlaştık mı? Mükemmel. O zaman sayıyorum. Bir, iki, üç. Kocaman alkışlar, kocaman alkışlar. Devam, devam, devam. Alkışlara devam. Hoş geldin Keloğlan.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sizleri çok seviyorum. Canım arkadaşlarım, köyümüze hoş geldiniz. Gezdiniz mi köyümüzü? Beğendiniz mi? Güzel. Hepinizi burada görmek ne güzel. Benim de size bir sürprizim var.
Ah, sürpriz mi? Ne sürprizi yaptın? Wow arkadaşlar, Keloğlan'ın daha önce hiçbir yerde dinlemediğiniz bir şarkısını dinlemeye hazır mıyız? Eller havada. Haydi bakalım hep beraber tempo.
Masallardan bir masal, çocuklardan bir çocuk. Saçı bitmez başında, kaşları var kapkara. Bilin bakalım kim bu?
Kim bu? İşte bu.
Keloğlan benim adım, tatlıya bayılırım. Anam kızsa da bazen ben gönlünü alırım. Keloğlan benim adım, tatlıya bayılırım. Anam kızsa da bazen ben gönlünü alırım. Masalların içinde uzun ile huysuz var. Tanırsınız onları, iki karanlık adam. Çalışmayı bilmezler, can dedemi üzerler. Arkadaşlarım kaçar, onlar ise kovalar. Çalışmayı bilmezler, can dedemi üzerler. Arkadaşlarım kaçar, onlar ise kovalar. Kara vezir şatosu bulutların içinde. Hep kötü düşünceler, muhafızlar emrinde. Rap rap yürürler, atlarına binerler. Kötülük nerede ise hep orada biterler.
Hazır mıyız? Haydi bakalım hep beraber zıpla.
Keloğlan masalları yüzyıllarca sürecek. Kötülerse hep kötü, iyiler kazanacak. Şimdi dinleyin beni sevgili arkadaşlar. Masallarda hep elma düşermiş kafalara. Üç elma düşürelim, afiyetle yiyelim. Ağzımız tatlanınca güzel güzel gülelim. Ağzımız tatlanınca güzel güzel gülelim. Ağzımız tatlanınca güzel güzel gülelim.
Kocaman alkışlar Keloğlan için. Evet. Keloğlancığım hoş geldin. Nasılsın? Ne oldu, pek konuşasın yok gibi. İşaret diliyle mi anlaşalım? Nasıl gidiyor? Güzel. Her şey yerinde mi? Harika. Arkadaşlar Keloğlan'ı gördüğünüzü sevindiniz mi? Harika. Peki, peki. Keloğlan yanında iki sürpriz arkadaşını daha getirdi. Onları da görmek ister misiniz? O zaman Keloğlan'a bir el sallayalım. Onu birazcık arkaya gönderelim, dinlensin. Bu arada bakalım sahnemizi kimler ziyaret edecek? Kocaman alkışlarla gösterimiz devam ediyor.
Ne oldu uzun? Boynuna bir şey mi oldu? Düzgün dursana be adam.
Huysuz, farkında mısın? Biz şu an sahnedeyiz.
Hı, bakayım. Evet, sahnedeyiz. Uzun, bu bize bakan gözler de ne böyle?
Bilmiyorum huysuz ama çok güzel görünüyorlar. <laughs> Ee, buraya çıkanlar şarkı söyledi. Biz söylemeyecek miyiz?
Ben söylemem şarkı falan.
Ne olur söyleyelim huysuz, ne olur. Zaten benim midem zil çalıyor. İstersen ben çalayım, sen söyle. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Huysuz, de bir şeyler söylesene.
Üf, tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Tari tari manakım.
Mızıkçılık yapma huysuz. Mantıklı bir şeyler söylemelisin.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Hmm, peki peki merhaba.
İki iyi dostuz biz.
İyi mi, iki mi, dost mu?
Aramızdan su sızmaz.
Ara mı, su mu, sızmaz mı?
Keloğlan bilir bizi, köyümüz tanır bizi.
Keloğlan mı?
Sever huysuz sarmayı, yeriz hep biz dolmayı.
Yemek mi, sarma mı?
Şişer karnımız sonra, yeriz yeriz doymayız. Davul gibi patlarız.
Sus artık uzun, acıkmaya başladım.
Ama su için durdum.
Su mu?
Şurada bir kuyu var, kuyunun da suyu bal.
Bal mı?
İçer içer doymazsın. Yudum yudum kanmazsın. En iyisi soralım, Keloğlan'a çatalım.
Çatalım tabii.
O doyurur bizi, ne dersiniz çocuklar? Dolmalar, sarmalar, çorbalar.
Uzun hadi sor çabuk sor.
Çok sevgili Keloğlan, bize çare bul hemen. Doymaz oldu karnımız, uzun huysuz adımız, biraz ekşi tadımız. Yine de sevin bizi, yoksa çok darılırız. Uzun huysuz adımız, biraz ekşi tadımız. Yine de sevin bizi, yoksa çok kötü ağlarız. <laughs>
Ne ağlaması sersem?
Arkadaşlar bu uzunla huysuz çok komik değiller mi? Harika. Peki, peki bir şey soracağım. Masalları sever miyiz? Harika, harika. Peki burada şu anda sahnede canlı canlı bir masal izlemeye ne dersiniz? İster miyiz? Harika. O zaman kocaman alkışlarla masalımız başlıyor. Bakalım sahnemizde neler olacak?
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Güzel. Canım arkadaşlarım benim. Sizi gördüğüme çok sevindim. Ben Bilgecan dedeme gidiyorum. Hemen geleceğim, bekleyin beni.
Hadi be çabuk ol biraz.
Sırtımda bu halıyla kolay olmuyor tabii.
Kimseye görünmedik sanırım.
Ben bir bakıp geleyim.
Nereye?
Halıyı çaldığımız yere.
Gel buraya be. Acaba nasıl çalışıyor?
Dur bakayım.
Ne oluyor be, ne yapıyorsun?
Ateşin var mı diye bakıyorum. Huysuz, bu eski halıyı nasıl çalıştırmayı düşünüyorsun anlamadım.
Anlasan şaşardım zaten. Bunu uçuracağız.
<laughs> Uçurmak mı?
Evet.
Bak uçurmaksa o benim işim. Hemen uçurabilirim.
Ne, sen mi? Sen bunun nasıl uçtuğunu biliyor musun?
Tabii huysuz. Annem bana kağıttan uçak yapmayı öğretmişti. Dur bakayım. Hmm. Hmm. Bu halı biraz zor olacak ama.
Çekil be şuradan sersem. Bu sihirli bir halı. Uçan halı bu.
Uçan halı mı? Hani şu masallardaki uçan halıdan mı?
Evet uzun.
Bak şimdi çok sinirlendim ama.
Niye be? Bunu satıp zengin olacağız. Sevinmen gerekir.
Huysuz, madem ki bu uçan halıydı, biz neden karayoluyla kaçtık ha, söyler misin?
Evet. Sakin ol be. Nasıl uçtuğunu bilmiyoruz da ondan.
O zaman gidip öğrenelim.
Kimden?
Bilgecan dededen. Bu onun halısı değil mi?
Hmm, harika bir fikir. Gidip Bilgecan dedeye şöyle diyebiliriz. Sevgili Bilgecan dede, biz bu halıyı senden çok çaldık ama nasıl kullanıldığını bilmiyoruz. Bize bu halının sırrını anlatır mısın deriz.
<laughs> E hadi o zaman.
Gel buraya Keloğlan'ı yakalayıp getirelim. Belki o biliyordur. Bilmiyorsa da Keloğlan'a karşılık Bilgecan'dan sırrı öğrenebiliriz.
Evet, o zaman gidip Keloğlan'ı bulmalıyız.
Evet, hadi bakalım.
Of of! Ne yapacağım ben şimdi? Bilgecan dede kardeşini ziyarete gideceğini, evine göz kulak olmamı söylemişti. Ama çok sevdiği bir halısı vardı. O kaybolmuş arkadaşlar. Onu bulmalıyım. Kim aldı acaba, siz biliyor musunuz? Ne? Uzunla huysuz mu aldı? Siz gördünüz mü onları? Anladım. Demek buradalar. Ben bir bakayım o zaman. Hayır anlamadım. O halıyı ne yapacak bunlar? Neyse öğreniriz birazdan.
İşte gökte ararken yerde bulduk. Keloğlan söyle bakalım bu uçan halının sırrını.
Uçan halının sırrı mı?
Evet, Keloğlan, artık bir şey çaldığımızda karadan değil havadan kaçmak istiyoruz.
Ama bu uçmaz ki.
Bizi kandıramazsın Keloğlan. Bunun Bilgecan'ın halısı olduğunu biliyoruz.
Evet ama...
Ee, uzatma Keloğlan, hemen söyle yoksa seni bu ağaca bağlarız ve ömrünün kalan kısmını ormanda geçirirsin.
Tamam sırrını söylerim ama bu o kadar kolay değil. Yapmanız gereken üç şey var.
Bak Keloğlan, eğer bizi kandırıyorsan...
Siz bilirsiniz. Yoksa bu halı işinize yaramaz. Boşu boşuna hırsızlık yapmış olursunuz.
Neymiş o üç şey?
Birincisi şu.
Bu halıya binemezsiniz.
Nedenmiş o?
Çünkü bu halı tek kişilik. O yüzden kimin bineceğini seçmek zorundasınız.
Ben, ben bineceğim.
Ben, ben önce bineceğim.
Ben bineceğim çünkü lider benim.
Hayır, ben bineceğim çünkü benim boyum uzun.
Ben çünkü benim boyum kısa.
Benim iki kulağım var.
Ne saçmalıyorsun? Bende de iki kulak var.
O zaman sayalım.
Tamam. Portakalı soyalım, başucuma koyalım. <laughs> Ben çıktım, ben bineceğim.
Portakalı mideme koydum, ben kazandım.
Tamam, o zaman sen ikinci bineceksin.
Anlaştık.
Ee, ikinci şart ne?
Bu halının uçması için sihirli sözler söylemeniz gerekir. Arkadaşlar, sizler de ellerinizi kaldırın ve beraber söyleyin. Abidik gubidik.
Abidik gubidik.
Abidik gubidik.
Biz ikimiz safidik.
Biz ikimiz safidik.
Biz ikimiz saf idik.
Uçan halıya bindik.
Uçan halıya bindik.
Uçan halıya bindik.
Uzak diyarlara gittik.
Uzak diyarlara gittik.
Uzak diyarlara gittik.
Bu arada diğer bir şart da güzel dans etmeniz. Şimdi halıya binmek için dans etmelisiniz. Hadi arkadaşlar, hep beraber başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bakalım halıya binmeyi kim hak edecek? Önce Uzun'un solo performansını izliyoruz. Bakalım dans figürleri bizi etkileyecek mi? Evet, şimdi de sıra Huysuz'da. Seni öne alalım Huysuz'cum. Evet, Huysuz Harun dansı yapıyor. Şimdi hep beraber dans zamanı. Kocaman bir alkış gelsin Uzun ve Huysuz'un bu dans performansına. Evet Keloğlancığım, sendeyiz. Diğer şart neydi? Dinliyoruz.
Şimdi de üçüncü şarta geldi sıra.
Evet.
Neymiş hemen söyle.
Gözlerinizi ellerinize kapatın ve gitmek istediğiniz yeri hayal edin.
Ben kontrol edeyim. Kapat, iyi kapat, huysuzluk yapma.
Uzun, ben nereyi hayal ediyorum biliyor musun? İçi altın dolu bir mağarayı. Oy oy, çil çil altınlara bak.
Ben de bir mağarayı hayal ediyorum.
İçinde ne var?
Oy oy! Tavuk kızartma, pilav, tatlılar, yemekler.
Tamam. Gözlerinizi açın ve binin halıya.
Ee, halı nerede? Nereye gitti?
Vay, halı uçmuş gitmiş. Demek ki uçan halı bu.
Keloğlan! Bizi oyuna getirdi yine. Olamaz!
Tüh be, gördünüz mü? Yine yürüyerek gideceğiz.
Yürü hadi yürü!
<laughs> Ah bu uzunla huysuz. Yaramazlık yapmadan duramıyorlar. Arkadaşlar, dedemin halısını geri alırken sizler de yardım ettiniz. Şimdi anne ve babalarınız sizi kocaman alkışlıyorlar. Ben de artık gitmeliyim.
Ah dur Keloğlancığım.
Görüşürüz.
Dur gitme, dur bir saniye. Şu başta söylediğin şarkını biz çok sevdik değil mi arkadaşlar? Bir daha dinlemek ister miyiz? Peki uzun ve huysuz'u da sahneye çağıralım mı? Bir alkış gelsin bakalım. Geliyor huysuz ve uzun. Hazır mıyız? O zaman şarkımız geliyor. Haydi bakalım, eller havada.
Masallardan bir masal, çocuklardan bir çocuk. Saçı bitmez başında, kaşları var kapkara. Bilin bakalım kim bu? Keloğlan benim adım, tatlıya bayılırım. Anam kızsa da bazen ben gönlünü alırım. Keloğlan benim adım, tatlıya bayılırım. Anam kızsa da bazen ben gönlünü alırım. Masalların içinde uzun ile huysuz var. Tanırsınız onları, iki karanlık adam. Çalışmayı bilmezler, can dedemi üzerler. Arkadaşlarım kaçar, onlar ise kovalar. Çalışmayı bilmezler, can dedemi üzerler. Arkadaşlarım kaçar, onlar ise kovalar. Kara Vezir şatosu bulutların içinde. Hep kötü düşünceler muhafızlar emrinde. Rap rap yürürler, atlarına binerler. Kötülük nerede ise hep orada biterler.
Hazır mıyız? Eller havada, zıpla!
Keloğlan masalları yüzyıllarca sürecek.
Kötülerse hep kötü, iyiler kazanacak. Şimdi dinleyin beni sevgili arkadaşlar. Masallarda hep elma düşermiş kafalara. Üç elma düşürelim, afiyetle yiyelim. Ağzımız tatlanınca güzel güzel gülelim. Ağzımız tatlanınca güzel güzel gülelim. Ağzımız tatlanınca güzel güzel gülelim.
Alkışlar Keloğlan uzun ve huysuz için bu kadarcık mı? Beğendiniz mi gösteriyi? Harika, harika. Biz de sizlerle birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Şimdi herkes elini kaldırsın bakalım. Kaldır elleri, kaldır, kaldır, kaldır. El sallıyoruz onlara. Güle güle huysuz, güle güle Keloğlan, güle güle uzun ve sahneyi... Efendim uzuncuğum, karnın mı acıktı? Dur ben çözeceğim senin işini. Bekle sen orada. Bisküvi olur mu? Hah, rica ederim. Hep açsın uzun. Bu işe bir çözüm bul artık. Seni spora yazdıracağım. Gel kaçma, gel spora yazdıracağım seni. Belediyenin spor kursu falan var mı böyle spor salonu?
Var tabii.